Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere Bursa İnegöl'den seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de Ser El Elektrik'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibi Murat Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firmaları ve çalışmaları hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Murat Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar Murat Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Murat Sağlam, kendim İnegöllüyüm. Yaklaşık olarak bir 12-13 seneden beri bu mesleğin içerisindeyim.
Peki bünyeniz dahilinde yapmış olduğunuz çalışmalar ve hizmetler nelerdir Murat Bey?
Bünyemizin dahilinde işte otel yapıyoruz, site yapıyoruz, fabrika işleri yapıyoruz, trafo tesisleri kuruyoruz. Potansiyel olarak iyi bir yerdeyiz İnegöl'de. Yaklaşık olarak da 10'a yakın elemanımız var.
Hı hı.
Ekibimiz de iyi. Yani işimizde başarılı olmaya çalışıyoruz.
Peki efendim, genel olarak müşteri portföyünüzü kimler oluşturmakta?
Genelde müşteri portföyümüzü yani şöyle söyleyeyim.
İnşaat sahipleri mi diyelim biz buna?
Yani inşaat, evet, inşaat sahipleri, yani her sektörden müşterimiz var.
Evet.
Herkese hizmet ediyoruz burada.
Peki Murat Bey, ben hemen sizin firmanızla ilgili size soru sormak istiyorum. Burada bulunan ürün yelpazeleriniz nelerdir? Yani bu kapıdan içeriye gelen bir müşteriyi hangi ürün yelpazelerinizle karşılamaktasınız?
İşte avize çeşitlerimiz var. Buna da yeni başladık zaten.
Hı hı.
Daha da büyütmek istiyoruz bu işi. İşte elektrik malzemesi olarak gerekli olarak bütün malzeme lambalarımız var, tasarruflu ampullerimiz var.
Evet.
İşte sigortalarımız mevcut, kablolarımız mevcut. Elektrikle alakalı ne istiyorsanız bizim dükkanımızda mevcut, yani var hepsi.
Peki efendim, şimdi isterseniz biraz da fiyat politikanıza değinelim. Burada sizi tercih eden tüketiciye, müşterilerinize sağlamış olduğunuz ve sunmuş olduğunuz kolaylıklar nelerdir?
Fiyat olarak genelde zaten dükkanımızda iyi malzeme kullanmaya çalışıyoruz, satmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani geri dönüşümü olmayan malzemeleri tercih etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bunun akabinde de tabii ki biraz malzeme olarak fiyatlarımız daha yüksek oluyor ama müşterimiz bir kere aldığı zaman bir daha geri dönüşü olmuyor malzememize.
Hı hı.
Fiyat politikamız olarak da gerekli olan vadeleri, işçilikleri biraz nakit olarak tahsil ediyoruz. Malzemede gerekli 6 ay, 7 ay, bir gerekirse 8 ay vadeli çalışmalarımız var.
Peki efendim, Ser El Elektrik olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Yani bizler sizi ilerleyen dönemlerde nelerde göreceğiz Murat Bey?
Bizim hedeflerimizde İnegöl olarak hedefimizde Kaliteyi arttırmak istiyoruz biz firma olarak.
Hı hı.
Biraz bu zor bir iş ama bunu cani gönülden ben kendim istiyorum yani. Kalite artarsa bizim kazancımız da artacak.
Evet.
Rekabet gerçekten çok zor. Yani bizim kullandığımız malzemeyle illaki başka bir firmanın kullanmış olduğu malzemenin arasında fark olduğu için biz rekabet edemiyoruz. Çünkü herkesin aynı şartlarda iş yaptığı olmadığı için yani kalite yönünden, ama kalite herkesin aynı olursa herkes aynı eşitlikte olur, aynı kazancı sağlar ve herkes eşit olur yani. Firma olarak da herkes ilerler. Ama şimdi biz bu sektör olarak hep yerimize sayıyoruz. Ne kadar iş yaparsak yapalım hep yerimize sayıyoruz yani. Bir ilerlememiz yok kaliteden dolayı.
Hı hı.
Benim tek hedefim bu.
Peki efendim, şimdi isterseniz biraz da sektörel bazda yaşamış olduğunuz sıkıntılarınıza ve zorluklarınıza değinelim. Her sektörde olduğu gibi muhakkak sizin sektörünüzde de yaşamış olduğunuz belli başlı bir takım sıkıntılarınız ve zorluklarınız muhakkak vardır. Nelerdir bunlar?
Bizim en büyük sıkıntımız biz mesela kendimiz yaklaşık yani işte ben babam mesela 79'dan beri vergi mükellefi. Ben de yaklaşık 5-6 seneden beri vergi mükellefiyim. Dışarıdan iş yapıp da bizim önümüze geçen tabii ki fiyat anlamında bizden daha uygun çıkabilecek. Çünkü işte sigorta ödemesi yok, işte ona göre eleman parası yok, işte ne bileyim vergisi yok, algısı yok. Bu şekilde çalışan insanlar var İnegöl'de. Ve biz bunlardan gerçekten çok yani zarar görüyoruz. Yani firma olarak hani bazen ne diyoruz yani biz dükkanımızı kapatalım, dışarıdan çalışalım. Daha mantıklı yani hiçbir şeyle uğraşmayız. Bizim en büyük derdimiz bu, başka bir derdimiz yok.
Peki efendim, kalifiye eleman bulma zorluğu ya da sıkıntısı yaşamakta mısınız dönem dönem?
Benim şu anda kalifiyeli eleman olarak sıkıntı çekmiyorum. Kalifiyeli elemanlarım var. Tabii ileride daha büyüdükçe daha kalifiyeli adamlar lazım olduğunda tabii ki yani bizim yok ama farklı arkadaşlarımız, elektrikçi arkadaşlarımızın kalifiyeli eleman hakkında sıkıntıları var.
Peki Murat Bey, biliyorsunuz elektrik gerçekten çok tehlikeli bir hani uğraş isteyen bir meslek.
Evet.
Hani böyle teknik hizmet verirken yaşadığınız sıkıntı oluyor mu efendim? Elektrik çarpması ya da farklı bir durum söz konusu olabiliyor mu sizler için?
Ya elektrik çarpması tabii ki oluyor.
Hı hı.
Biz bunun önlemini almaya çalışıyoruz. İşte dairelerde özellikle kaçakım rölesi var. Onu kullanmayı tercih ediyoruz.
Evet.
İşte mesela bazı elektrikçi arkadaşlarımız bunu evden kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı işte sigortanın devamlı atmasından dolayı bunu iptal ediyorlar. Biz bunu en minimize etmeye çalışıyoruz. Yani işte biz bunu iptal edelim, direkt bağlayalım, bu sorun çözülsün ve bizi bir daha da müşteri arasın gibi bizim bir tercihimiz yok. Çünkü bu kaçak rölesi işte bizim başımıza mesela geldi.
Evet.
Bir dairenin birinde işte çocuk Şişi prize sokmuş, çarpılmış. O kaçak akım rölesinin atmasından dolayı tabii çocuk kurtuluyor. Bu iki kere gerçekleşti ve ikisinde de tabii ki en önemlisi bunda topraklamanın sağlam olması.
Evet.
Topraklamayı sağlam yapmadıktan sürece bu zaten çalışmıyor. Ve bizim yani küçük çocuklarda zaten hep ellerine şişler, işte hep şeyler, hep tehlikeli yani bu.
Maşallah. Evet.
Adam da bize çok büyük teşekkür etmişti yani bu işle alakalı.
Evet, gerçekten başarılarınızdan dolayı kutluyorum sizleri.
Sağ olun.
Ve şimdi çok özel bir sorumu size Murat Bey yönlendirmek istiyorum. Burada sizler gibi aynı işi icra eden farklı firma ve kuruluşlar muhakkak vardır ama Ser El Elektrik olarak sizi bunlardan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizin ne olduğunu ben size yönlendirmek istiyorum.
Bizim en büyük özelliğimiz zamanında müşteriye cevap verebilmek.
Evet.
Ve fiyat olarak da hani işin hakkı neyse onu almak. Ve evet, ve güvenilir bir firma olarak ve referans olarak da iyi yani firmalara iş yapmamız bizi tabii ki farklı, evet, aynen öyle oluyor.
Artık güvenilir bir firma oluşunuz, değil mi? Farklı ve ayrıcalıklı kılıyor diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Peki Murat Bey, buradan son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Yani elektrikle alakalı, elektrik işiyle alakalı müşteri işte bu seyircilerimize nasıl şey aktarabilirim? Yani elektrikte ucuz malzemeye, kalitesiz malzemeye kaçmasınlar yani. Neyse hakkı, o işin malzemenin en kalitesi neyse onu kullanmaya çalışsınlar ki yarın öbür gün yani elektrik çarpmalarında, sıkı yanmalarda tabii hiçbir sıkıntını tabii aynen bunlar çok önemli yani.
Bir can kaybı yaşamasınlar, mal kaybı yaşamasınlar.
Malzemenin iyi ve kaliteli olması bizim sektörde önemli.
Peki efendim, bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Sağ olun.
Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun diyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Sizlere de. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bursa İnegöl'den Ser El Elektrik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.